Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bir erkek veya bir kız kimle evlenmeli? Evlilik yüzde yüz biyolojik bir olaydır. Su biyolojik bir ihtiyaç, yemek biyolojik bir ihtiyaç. Aynı şekilde evlilik biyolojik bir ihtiyaçtır arkadaşlar. Bu biyolojik ihtiyaç kiminde on sekiz yaşındadır, kiminde yirmi sekiz yaşındadır. Üniversite bitirmek, yaş, askerden gelmek, iş kurmak, bunlar evlilik zamanını belirleyemez. Arkadaşlar, elbette mümin müminle evlenir. Beğendiğin, hayran olduğun biriyle evlenmen gerekir. Evliliğimiz kesinlikle gözümüzü doyuran bir evlilik olmalıdır. Sana teyzen filanca çok güzel, bunu tam sana uygun görüyoruz derse tamam gidin isteyin deme sakın. Bugünkü sürmeyen evliliklerin, yoğunlaşan boşanmaların temelinde reklam üzerine evlilik ve bu kör evlilikler vardır. Yani evlilik kesinlikle göz zevkine dayanmalı gençler. Kimimiz mavi sever, kimimiz kırmızı sever. Hepimiz farklıyız. Karakterlerimizi üç aşağı beş yukarı birbirimizi idare edecek kıvama getirmemiz lazım. Böyle bir evlilik, yani gözümüz tatmin oldu ama kulaklarımız birbirimizden fena rahatsız. Konuştuğumuz sözleri kabullenemiyoruz, hazmedemiyoruz. Bu evlilik baştan sorunlu zaten. Evliliğin yatak odası boyutu yüzde doksanlardadır. Rabbimiz kitabında hunne libasun lekum ve entum libasun lehun diyor. Birbirinizin elbisesisiniz siz diyor. Evliliğin bu boyutu çok önemli gençler. Bunu önemseyin. Bir son nokta kimle evleneceğiz sorusunda gençler. Birisine karar vermeden önce birisine danışın muhakkak. Sizin mevcut yaşınız ne? yirmi beş. Sizi en az bir kere katlamış birisine gidin. Müminin mümindeki altı hakkından birisi yardım istediğinde nasihat olarak yardım etmektir. Allah için geldim, bana yardım edeceksin de. Sakın bir tecrübeliden yardım almadan karar vermeyin. Masada tutun dosyanızı. Bu danışmanlık hizmeti biiznillah sorunsuz yaşamanızın yardımcısı olur. Rabbim yardımcınız olsun gençler. Sizin evliliğiniz ümmetimin kalesinin güçlenmesi. Dolayısıyla tuğlanızın, harcınızın sağlam olması ümmetimin lehine. İnşallah Rabbim size mübarek evlilikler yapmayı lütfeder. Evlendikten sonra da cihat kalitesinde sürdürebildiğiniz evliliklerin sahibi olursunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.